Peki kimler daha sıklıkla psikolojik ağrıyı yaşarlar? Yaşam öyküsünde 15 yaşından önce anne baba kaybı olanlar, geniş aile yapısına sahip olanlar, aile içerisinde beden dilinin sık kullanıldığı kişiler sıklıkla psikolojik ağrı yaşama eğiliminde olabilirler. Yine aynı şekilde ailesinde depresyon ve alkol problemiyle savaşanlar, eşinden şiddet görenler, çevresinde özürlü birine bakım veren birileri varsa buna tanık olmuş kişiler, kronik ağrı, ailesinde kronik ağrı yaşayan kişiler ve de ailesinde şiddet görmüş kişiler ileride psikolojik ağrı yaşama ihtimali olan kişilerdendir. Tedavi aşaması psikolojik ağrı kısmında önemli bir aşamadır. Tedavi aşamasına geçmeden önce tanı konulması aslında çok kritik olan bir noktadır. Tanı konulması esnasında hem fiziksel bulguların hem de psikiyatrik ve psikolojik değerlendirmelerin göz önünde bulundurularak bu tanının konulması gerekmektedir. Bu süreç içerisinde öncelikle hastanın doktor doktor gezmesi engellenmelidir. Sonrasında bir psikiyatrın desteğiyle belki bir ağrı kesici, antidepresanlar ya da kas gevşeticiler bu süreç içerisinde kullanılabilecek tedavi yöntemlerindendir. Ve de aynı şekilde bu zaman içerisinde psikologdan da alınacak bir destek ile kişinin yaşam kalitesi düzeltilebilir ve daha uyumlu bir hale getirilebilir.